Herkese yeniden merhaba. Hız problemleriyle birlikteyiz. Hız problemleriyle devam ediyoruz. Burada bilinmesi gereken şey nedir? Şimdi bakalım. Ben saatte beş kilometre hızla yürüyorum. Anlaştık mı? yirmi kilometrelik yolu kaç saatte yürürüm? yirmi kilometrelik bir yol var. Ben ise şurada bir ben var. Hızı saatte beş kilometre. Şimdi bunu düşüneceğim. Nedir? Her saatte beş kilometre gideceğim. Bir saatte bir saatte beş kilometre gittim. Bir saatte beş kilometre gittim. Bir saatte beş kilometre gittim. O zaman yirminin içinde kaç tane beş var? dört saatte giderim ben bu yolu diyeceğim. Yani kısaca nedir? Yol eşittir hız çarpı zaman. Hız çarpı zaman. Eğer hızı bulmak istiyorsan hız genelde V ile gösterilir, zaman T ile, yol X ile gösterilir. Ama fark etmez. Hangi harfin ne ifade ettiğini bilsek yeter. A, B, C de diyebilirim ben burada. O zaman hız neye eşittir? Yol bölü zamandır. Peki ortalama hız neye eşittir? Her zaman biz sorularda, sorularda genelde e, sabit hızla gidiyormuşuz gibi düşünürüz. Fakat bazen sabit hızla gitmez. Yolun belli bir miktarı işte farklı hızla, geri kalanı farklı bir hızla ya da parça parça farklı hızlarla gideriz. Şimdi ne demiştik? Y-, e, hız neye eşit? Yol bölü zaman. Ortalama hızda toplam yol, toplam yol bölü toplam zaman. Toplam zaman. Bu önemli. Şimdi hız problemlerinde soruya göre farklı yöntemler uygulayabiliriz. Bunları da soru üstünde inceleyeceğiz. Nedir? En meşhur, mesela iki tanesini, tamam soruya geçmeden önce hemen bir iki tanesini verelim. Karşılıklı iki araç birbirine doğru yola çıksın. Karşılıklı iki araç. A aracı, B aracı. Birinin hızı saatte yirmi kilometre, birinin hızı saatte otuz kilometre ve iki yüz kilometrelik yolu kaç saatte giderler? Şimdi burada bir saatte ne oluyor? Bir saatte bu A kişisi yolun yirmi kilometresini alıyor. B kişisi de yolun otuz kilometresini alıyor. Doğru mu? otuz kilometre, yirmi kilometre. Aslında olan şey şu. Bir saatte yolun yirmi artı otuzu yani elli kilometresi tüketiliyor. Bir saatte elli kilometre tüketiliyorsa iki yüz kilometre kaç saatte tüketilir, bitirilir? Yani iki yüz bölü elli. Yani aslında burada yapacağım şey hızları toplamak olacak. Tam tersi bir durum söz konusu olabilirdi. Nasıl tam tersi? İki araç aynı yönde gidebilirdi. Şöyle diyelim. Aynı yönde bu A aracı saatte otuz kilometre hızla, B aracı da ondan ileride bir yerde olsun. Şurada bir yerde olsun mesela. B aracı saatte yirmi kilometre hızla gitsin.
Şimdi burada farklı farklı soru çeşitleri türetilebilir. Birincisi, aralarındaki işte toplam yol iki yüz kilometre, aralarındaki mesafe elli kilometre diyelim. Hızlı olan yavaş olanı kaç saat sonra yakalar? Şimdi bir, bir saat sonunda bu otuz gider, bu yirmi. Doğru mu? Yani bir saat sonun bu otuz, bu yirmi. Bir saat sonunda aralarındaki mesafe on kilometre azalır. on kilometre azalır. Ne olur? kırk kilometre kalır. Bir saat daha gitti, bir on kilometre daha azaldı. Bir saat daha gitti, bir on kilometre. Yani her saatte on kilometre azalıyorsa aralarındaki fark, yani elli kilometre kaç saatte kapanır? elliyi ona bölerim, beş saatte kapanır. Doğru mu? Her şey yolunda mı? Aynen öyle. Aralarındaki fark beş saatte kapanır. Bu şu anlama gelir. Hızlı olan yavaş olanı beş saatte yakalar. E soruda bir de şöyle bir şey verilebilir ya da istenebilir. Ee, hızlı olan yani A aracı B'yi yakaladığında B aracı nerededir mesela? O zaman da neye bakacağım? Şimdi biz burada bunları durmuş gibi kabul edip hızları farkını alıp otuz eksi yirmi eşittir on. Aradaki farkı elli bölü ondan, aradaki fark elli kilometre, elliyi ona bölüp aradaki farkın ne kadar zamanda kapandığını bulacağız. Durmuş gibi düşünüp. Çünkü her defasında her bir saatte aralarındaki fark kadar şu mesafe, şu mesafe aralarındaki hız farkı kadar kapanacak. E bir de şöyle bir durum var. Bunlar aslında durmuyor. beş saat sonra B aracı nerede olacak? yüz kilometre gitmiş olacak. yüz kilometre. Başlangıçta da şurada bir elli kilometrelik mesafe vardı. Yani şuraya işte ne diyeyim, X noktası. X noktasına olan uzaklığı aslında toplamda yüz elli kilometre olacak. Ya da işte bir daire üzerinde verebilir ya da ne bileyim farklı farklı karşımıza çıkabilir. Soru çeşidi, en sık karşımıza çıkan e, çeşitler bunlar. Sorulara göre de o durumları inceleyeceğiz tek tek. Şimdi isterseniz birinci soruyla başlayalım. Önce siz uğraşıyorsunuz, daha sonra soruya bakıyorsunuz. Bir araç A şehrinden B şehrine, A'dan B'ye, A'dan B'ye altı saatte gidiyor, altı saat, dokuz saatte geri dönüyor. dokuz saatte. Burada kritik olan şey ne? A şehri ile B şehri arasındaki mesafe sabittir. Aracın gidişteki hızı altmış ise ve altı saatte gidiyorsa demek ki altı çarpı altmıştan yol üç yüz altmış kilometreymiş. E, dokuz saatte dönüyor. Dönüşteki hızı kaçtır? üç yüz altmış kilometreyi dokuz saatte geri dönüyor. Şöyle ok, düz bir ok çıkartalım. dokuz saatte geri dönüyor. O zaman üç yüz altmış bölü dokuzdan saatteki hızı kırk kilometre olduğunu bulabilirim. kırk kilometre bölü saattir derim. Yani cevap Ceyhan'mış. Bir sonraki örneğe bakalım. A şehri ile B şehri, oh, sırayı kaybettim. Ya bir şey olmaz, tamam. İndir aşağı. A şehri ile B şehri arasındaki mesafe üç yüz kilometre.
Hızları saatte A'dan B'ye aralarındaki mesafe üç yüz kilometre. Hızları saatte otuz ve elli kilometre olan iki araç aynı anda A şehrinden B şehrine doğru harekete başlamıştır. Hızları saatte otuza ve otuza elli. A'dan yola çıkmışlar. otuz kilometre burada, elli kilometre hızlı olan iki tane araç var. Evet, tamam, A'dan B'ye yola çıkıyor bu ikisi aynı anda. Buna göre hızı daha fazla olan araç B şehrine vardığında dur. Hızı olan araç saatte elli kilometre hızla gidiyor. üç yüz kilometreyi altı saatte alır. altı saat sonra hızı yavaş olan araç altı çarpı otuzdan yüz seksen kilometre yol gider. Geriye de yüz yirmi kilometrelik bir yolu kalmış olur. Bakalım neyi soruyor? Hızı daha fazla olan araç B şehrine vardığında hızı daha yavaş olan aracın kaç kilometrelik yolu kalmıştır? yüz yirmi kilometrelik yolu kalmıştır. Bakınız, sadece soruyu okurken bunlar çıktı. Daha sonra ne istedi? Zaten istenen de ortaya dökülmüş oldu. Bir sonraki örneğe bakalım. A ve B semtleri arasındaki uzaklık yirmi kilometre yakınmış. A semtinden B semtine dakikada iki yüz elli metre yol alarak sabit hızla harekete başlayan bisikletle kaç dakikada B semtine ulaşır? İster bunu kilometreye çevir, saate çevir, ister ama dakika cinsinden soruyor. Ne diyeceğim? yirmi kilometre. yirmi kilometre kaç metre? yirmi bin metredir arkadaşlar. yirmi bin metreyi dakikada iki yüz elli metre hızla giden bir bisikletli kaç dakikada alır? yirmi bin bölü iki yüz elli diyeceğim. Ne yapalım? Ee, iki yüzde yirmi beş sekiz defa var. sekiz çarpı yirmi beş iki yüz, burası gitti seksen. seksen dakikada A semtinden B semtine ulaşır bu bisikletli kişi. A semtinden saat on iki sıfırda yola çıkan bir kamyon sabit hızla giderek B semtine on iki otuzda ulaşıyor. Tamam. A burada, B burada. Yarım saatte ulaşmış yani. Burada on ikide yola çıkmış. Soruyu okurken sadece soruyu anlamaya çalışıyorum. Çözmeye falan çalışmıyorum. Sadece soruyu anlamaya çalışıyorum. B semtinden on üçte yola çıkan bu kamyon hızını iki katına çıkararak. Bak şimdi. Buradan buraya otuz dakikada gelmiş. otuz dakikada. V hızıyla diyelim. V hızıyla otuz dakikada. Dönüşte hızını iki katına çıkartıyorsa süre yarıya inecektir. Anlaşıldı mı? Niye? X eşittir V çarpı T. V yerine iki V yazarsam T de T bölü iki olur. Yani hız iki katına çıkarsa zaman yarıya inecektir. Bunlar ters orantılı hızla zaman.
Ne oldu peki? Ee, yani T bölü iki, iki V elli döndü. Yani otuz dakikada değil de on beş dakikada dönecektir. on üçte yola çıkan bu kamyon hızını iki katını çıkararak sabit hızla A semtine geri dönüyor. Buna göre kamyon A semtine ulaştığında kaç, saat kaçtır? on üçte yola çıkıyor, on beş dakikada dönüyor. on üç on beşte A semtine varacaktır. Bir sonraki örneğe bakalım. Çevresi dört yüz metre olan dairesel bir pistte, evet, çevre dört yüz metre, dairesel bir pistte hızları dakikada V bir ve iki metre olan iki harekette aynı anda aynı noktadan, ha şurada hızları V bir ve V iki nedir? Dakikada V bir ve V iki metre. Çevre dört yüz metre. Güzel. Aynı yönde hareket edince kırk dakika sonra karşılaşıyorlar. O ne demek? Ha şöyle ikisi aynı yöne doğru yola çıktı. Hızlı olan kişi bir tur bindirdi, geri yakaladı kırk dakika. Zıt yönde hareket edince yirmi beş dakikada sonra karşılaşıyorlar. Buna göre V bir çarpı V iki kaçtır? Hadi bu iki durumu bir inceleyelim, ne anlama geliyor? Şimdi birinci durum, aynı yönde hareket edince kırk dakikada karşılaşıyorlar. Doğru mu? Ne demek bu? Biri hızlı, biri yavaş. Diyelim ki biri saatte on metre miydi bu? Biri saatte on metre gidiyor. Hatta dakikada mı? Aynen, dakikada on metre gidiyor. Diğeri elli metre gidiyor mesela. Şimdi bir dakika sonra aralarındaki fark kırk metre olur. iki dakika sonra bir kırk daha açılır. Yani her dakika aralarındaki mesafe kırk metre açılacak. Peki bu kırk metrenin olayı ne? Ee, hızları dakikada V bir V iki, iki aynı anda yola çıkıyor. Hızlı olana V bir diyelim, fark etmez. V bir eksi V iki, yani hızları farkı kadar. Her bir dakika hızları farkı kadar aralarındaki mesafe açılacak. Ve aralarındaki mesafe dört yüz metre olduğunda, dört yüz metre olduğunda hızlı olan yavaş olanı yakalayacak. Yani tur bindirecek. Hop, geri gel. Yani tur bindirecek aslında. Bize söylediği şey bu. Ne demiş? Aynı yönde hareket edince kırk dakikada. Yani V bir eksi V iki çarpı kırk eşittir dört yüz metre. Aralarındaki hız farkı kırk dakika sonra dört yüz metreye ulaşacak. Hızlı olan yavaş olanı yakalamış olacak. Diğer bir durumda her ikisi zıt yönde hareket ettiğinde biri bu tarafa biri bu tarafa. Şimdi her bir dakikada x'in hızları toplamı kadar yol gidecekler. O zaman dört yüz metreyi yirmi beş dakikada bu hızları V bir artı V iki olarak düşüneceğim. Her bir dakikada hızların toplamı kadar yol tükenecek. yirmi beş dakikada dört yüz metre tükenmiş olacak. Niye sürekli kırmızı yazıyorsun? Buradan V bir ve V ikiyi bulabilirim ayrı ayrı. Sonra da çarpımlarını buluruz. Buradan V bir eksi V iki nedir? V bir eksi V iki eşittir. kırk, dört yüzü kırka böldüm on. Buradan dört yüzü yirmi beşe böldüm dört, on altı. V bir artı V iki eşittir on altı. Düzgün yaz. Burası on, burası on altı. Topladım ikisini. iki V bir eşittir yirmi altı, V bir eşittir on üç. Diğer taraftan V bir on üç ise V iki üçmüş. V bir on üç, V iki yazalım. üç. Her ikisinin çarpımını soruyor. on üç çarpı üçten otuz dokuz. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Ne demiş bize? Şöyle gel. Ha. A ve B şehirleri arası mesafe ile şehirleri arası mesafe ile bu şehirlerden aynı anda birbirine doğru harekete başlayıp sabit hızlarla giden iki aracın hızları yukarıdaki şekilde verilmiştir. Güzel. Araçlar altı saat sonra karşılaştığına göre B şehrinden harekete başlayan aracın hızı saatte kaç kilometredir? Bakınız ne dedik? Her saatte ikisinin hızları toplamı kadar yol tükenir. Yani altmış artı V. Kaç saatte tükenmiş toplam? altı saatte yolun tamamı tükenmiş. Yolun tamamı ne? altı yüz kilometre. Sadeleştirdim. yüz kilometre nedir bu? altmış artı V. Bunu diğer tarafa at. Tabii sadeleştirmiyorum. Eksi altmış olarak V eşittir kırk kilometre bölü saat. Saatteki hızı kırk kilometreymiş. B şehrinden hareket eden aracın hızını soruyor. B kırk. Güzel. Bir sonraki örnek. Çevresi otuz iki santim olan bir duvar saatinde saat on iki ve saat üçün gösterdiği noktalarda bulunan iki karıncanın hızları sırasıyla saniyede beş santim ve üç santim. Hızlı gibiler. Tamam. Saat on iki ve saat üçün gösterdiği noktalarda. Saat üçün gösterdiği nokta tam üçün üzerinde. Tamam. Buna göre ikinci karınca. Ha, yönleri de bu tarafa doğruymuş. Her ikisi de bu tarafa doğru. O zaman ikinci karınca bu. Hızları on ikideki ve üçteki. Bunun hızı beş, bunun hızı üç santim. Evet. Buna göre ikinci karınca şekilde belirtilen yönlerde sabit hızlarla harekete başlarsa kaç saniye sonra ilk kez karşılaşırlar? Ha, iki karınca, ikinci karınca diye okuyorum. Buna göre iki karınca şekilde belirtilen yönlerde sabit hızlarla harekete başlarlarsa kaç saniye sonra ilk kez karşılaşırlar? Bakınız. Şimdi bu kişinin çevresi otuz iki santim, doğru mu? O zaman şurası çevrenin dörtte biridir. otuz ikiyi dörde böl sekiz. Yani geriye kalan mesafe yirmi dört santim. Yani iki karınca arasındaki fark yirmi dört santim. Ee, on iki, üç, beşe üç. Güzel. Bizden sorduğu şey hızlı olan yavaşa ne kadar zaman sonra yetişecek aslında. Ve aralarındaki mesafe yirmi dört santim. Ne düşüneceğim o zaman?
Hız farkları ne? iki. iki e, santimetre. Saniyede iki santimetre bu fark kapanacak. Saniyede iki santimetre. yirmi dört santim saniyede iki e, santim tüketilirse toplam on iki saniye sonra aralarındaki fark kapanacak. Yani hızlı olan yavaşa yetişecektir. Ne dedik? Şu mesafe yirmi dört santim nereden biliyorum? Burası dörtte birdir çevrenin. Buraya sekiz kaldı. Tamamı otuz iki. Buraya sekiz. Burası yirmi dört. Hızlı olanla yavaş olan arasındaki fark iki. Bu da saniye başına iki santim e, yol tüketileceği anlamına gelir. yirmi dört santimetreyi saniyede iki santimetre giden karınca on iki saniyede kapatır. Tabii ki saniyede iki santimetre gitmiyor aslında. Bunu durmuş gibi düşünüyoruz. E, ve burada da karşılaşmıyorlar tabii. Bize nerede karşılaştıkları değil, e, kaç saniye sonra karşılaşacakları soruyor. Nerede karşılaşacaklar diye sorsaydı on iki saniye sonra bu kişi nerede olacaktı? otuz altı santimetre ileride olacaktı. Yani otuz iki santim sonra gelecek, bir dört santim daha gidecek. Şurada bir yerde karşılaşırlar. Pekala, bir sonraki örneğe bakalım. İki araç A ve B şehirlerinden saatte altmış ve doksan kilometre hızlarla birbirine doğru... İki araç yazalım şunu. A ve B şehirlerinden saatte altmış ve doksan kilometre hızlarla birbirlerine doğru aynı anda hareket ediyor. altmış burada saatte yönü böyle, doksan burada saatte yönü böyle, doksan kilometre bölü saat. Pekala. Birbirlerine doğru aynı anda hareket ediyorlar ve üç saat sonra karşılaşıyorlar. altmışa doksan. Nedir burası? yüz, pardon ya, ne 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 yüz ellisi? üç saatte karşılaşıyorlar. Toplam hızları yüz elli kilometre. Birbirine göre e, aynı yönde hareket ettiklerine göre bir saatte bu altmış, bu doksan gider. Yani toplam yüz elli. İkinci saatte bir yüz elli daha. Üçüncü saatte bir yüz elli daha. Yani aslında yüz elli çarpı üçten dört yüz elli kilometreymiş A ve B arası. Buna göre araçlar karşılaştıktan kaç saat sonra hızlı olan araç diğer aracın başlangıç noktasına varır? Ha, şimdi üç saat sonra karşılaşıyorlar. Yolun tamamı ne bulduk? dört yüz elli kilometre. Burası önemli. dört yüz elli kilometre. Hızlı olan araç, yani şu doksan kilometre, saatte doksan kilometre hızla giden kişi, karşılaşmaları da buraya daha yakın olacak. iki yüz yetmiş kilometre gidecek ne zaman? üç saatin sonunda burada karşılaşacaklar. Geriye ne kadarlık yol kalmış? yüz seksen kilometrelik yol kalmış. Buraya ne zaman varır diyor. Karşılaştıktan sonra üç saatten sonra yüz seksen kilometreyi kaç saatte gidecek demek olur bu yani. yüz seksen bölü doksandan iki saatte git, gidebilir hızlı olan araç. Bir sonraki örneğe bakalım.
Dairesel bir pistte dakikada iki V ve üç V hızlar ile aynı noktadan aynı anda zıt yönde harekete başlayan iki hareketli on dakika sonra karşılaşıyor. Yani demek ki bir dakikada beş V e, yol alınıyor. on dakikada karşılaşıyorlarsa toplam beş V çarpı ondan elli V'lik bir e, pistmiş. Pistin uzunluğu elli V. Güzel. Buna göre hareketliler aynı yönde hareket etseydi, yani bu da buraya doğru gitseydi, kaç dakika sonra yan yana gelirlerdi? Bu iki V ile gidiyor, bu üç V ile gidiyor. Yani her dakikada bu V öne geçecek, her dakikada V öne geçecek. Ne olacak? Tekrar yan yana gelmeleri demek tur bindirmesi demek. Yani elli V'lik yolu alması demek. Hızları farkı V'dir. elli V'lik yolu V hızla giden araç elli dakikada alacaktır. Tekrar yan yana gelir. Tur bindirmesi anlamına gelir. Pekala. Ee, bir sonraki örneğe bakalım. Şekildeki dairesel pistin çevresi dört yüz yirmi metre. Tamam, güzel. Burası altmış derece. O zaman altıda bir kadar değil mi? Tamamı üç yüz altmış derecedir. altmış derecelik yay bütün yayın altıda biridir. dört yüz yirminin altıda biri nedir? dört yüz yirmi, altıya böl. Niye yirmiye bölüyorsun? altıya böl. yetmiş metre. Demek ki burası yetmiş metre. Demek ki geriye kalan yol üç yüz elli metre. üç yüz elli metre. Güzel. Şimdi soruyu okuduğumdan ilk anladığım şeyler bunlar. A ve B noktalarından iki araç ok yönde aynı anda harekete başlayınca, yani birbirlerine doğru beş dakika sonra karşılaşırlar. Bu da şu anlama gelir. V bir artı V iki çarpı beş eşittir üç yüz elli metre. Niye? beş dakika değil mi? bir dakikada bu V bir, bu V iki gidecek. Sonra bir dakikada V bir, V iki. Yani her dakikada, her geçen dakikada V bir artı V iki metre yol gidiliyor. E beş dakikada varmışlarsa üç yüz elli metreyi e, evet beş dakikada varmışlarsa üç yüz elli metreyi tüketmişler anlamına gelir. Yani V bir artı V iki dediğimiz kişi ne? yetmiş dakikada yetmiş metre. Yani V bir artı V iki yetmiş metre bölü dakikadır. Daha sonra beş dakika sonra ha V bir otuzmuş. E burası otuz metre bölü dakika. O zaman buraya da kırk metre bölü dakika kalır. Güzel. V iki kaç metre bölü dakikadır? kırk. Bir sonraki örneğe bakalım. Eşkenar üçgen şeklindeki A B C yolunun B köşesinde bulunan ve hızları dakikada üç V metre ve beş V metre olan iki koşucu belirtilen yönlerde aynı anda koşmaya başladığında A C üzerindeki D noktasında karşılaşıyorlar. A D beş metre olduğuna göre, burası yanlış yazılmış, beş metre olduğuna göre A B C eşkenar üçgenin çevresi kaç metredir? Bir kenar uzunluğuna A diyelim. Buralar A olsun, şurası A olsun. Çevresi üç A'dır yani. Bunu aramaya çalışacağım.
Şimdi her ikisi için aynı süre geçiyor. Kabul mü? Her ikisi için aynı süre. Yani atıyorum on dakika sonra karşılaşacaklarsa bu da on dakika gitmiştir. Bu da on dakika gitmiştir. O yüzden zamana t diyelim. Şimdi üç V çarpı t. üç V çarpı t neye eşit? Bak t zamanda bu kadar gitmiş. Yani A mesafe gitmiş. Bu da neydi? Metre cinsi. Evet. A metre gitmiş, bir de beş metre. Yani A artı beş. Diğeri nedir? Saat e, beş V metre bölü dakikaymış hızı. T sürede gidince şöyle yazalım. beş V çarpı T. Bunun için de T zaman geçiyor. A kadar gidiyor. Sonra bir de bu kadar. Bu kadar dediğimiz ne? A eksi beş değil mi? Yani A artı A eksi beş. Yani kısaca iki A eksi beş. iki A eksi beş. E burada ne yapabilirim ben? Her ikisini oranlayabilirim. Taraf tarafa oranlayabilirim. Şunlar gidecek. üç bölü beş eşittir. A artı beş bölü iki A eksi beş. İçler dışlar çarpımı yap. beş A artı yirmi beş eşittir altı A eksi on beş. At bunu buraya. Bunu buraya at. kırk eşittir A'ya. Ee, neyi soruyor? A B C üçgenin çevresi üç A'ydı. üç kere kırk yüz yirmi metre. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. bir ve iki nolu tünellerin uzunluğu sırasıyla yedi yüz ve dokuz yüz metredir. bir ve iki nolu tünellerin arasındaki mesafe üç yüz metredir. Şöyle diyelim, bir görelim bakalım. bir nolu tren, bu bir e, şey tünel pardon. Daha sonra bu yedi yüz metre. Diğer tarafta iki nolu tren, tünel var. Bu dokuz yüz metre. Aralarındaki mesafe şurası üç yüz metre. Tamam. Hızı saatte yüz seksen kilometre olan yüz metre uzunluğunda bir tren. Bir nolu trene girdikten T saniye sonra iki nolu tünelden çıkmıştır. Ho ho, güzel, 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 güzel soruya bak. T kaç saniyedir? Şimdi hadi trenimizi inceleyelim. Tren nedir? Ee, şöyle çizeyim. Biraz daha ortaya çizeyim yoksa görünmeyecek. Şurası bir nolu tünel. Şurası düzgün çiz ya. Çizemedi. Şurası bir nolu, şurası iki nolu, bire iki. Daha sonra burada bir trenimiz var. Anlaştık mı? Burası yedi yüz metre, burası dokuz yüz metre, arasındaki mesafe üç yüz metre. Peki tren burada girdi ve trenin neymiş? yüz metre uzunluğunda. Trenin uzunluğu yüz metre. Peki.
Hızı saatte yüz seksen ve yüz seksen kilometre. yüz seksen kilometre. Aa, hıza bak. Kilometre cinsinden uzunluk yüz metre. Tamam, hıza sonra bakarız. yüz metre uzunluğunda bir tren. Bir nolu tünele girdikten T saniye sonra iki nolu tünelden çıkmıştır. Kaç metre gitmesi lazım? Bak girdi buradan. Buraya kadar girdi. Şimdi ucuna bakalım. Burnuna bakalım. Şurayı işaretleyelim. Trenin burnu burası. Buraya kadar yedi yüz metre gitti. Daha sonra buraya kadar üç yüz metre daha gitti. Yani bin metre gitti. Daha sonra buraya kadar geldi. dokuz yüz metre daha, yani bin dokuz yüz metre gitti. E bir de iki nolu tünelden çıkması için bir yüz metre daha gidecek. yüz metre daha, yani iki bin metre. Yani iki kilometre gitmesi lazım. Aslında soru şuna döndü. Hızı saatte yüz seksen kilometre olan tren iki kilometreyi ne kadar zamanda alacak? altmış dakikada yüz seksen kilometre gidiyorsa bir dakikada üç kilometre gider. bir dakika dediğimiz kişi ne? altmış saniyede üç kilometre gidiyor. E, benim iki kilometre ihtiyacım var. üçe böl. yirmi saniyede bir kilometre gider. O zaman kırk saniyede iki kilometre gider. Anlaştık mı? kırk saniyede iki kilometre yol gidermiş. Bir sonraki örneğe bakalım. Aşağıda boyları eşit olan X, Y, Z araçlarının doğrusal bir yolda A B yönünde sabit hızlarla hareket ederken iki farklı andaki konumları verilmiştir. X, Y, Z araçlarının doğrusal A B yönünde sabit hızlar iki farklı andaki konumları verilmiştir. Güzel. Buna göre bu araçların sabit hızları, araçların hızları arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi önce böyle gördük. Daha sonra ne gördük? X, Y'yi geçmiş. Doğru mu? Burada önemli nokta şu. Şimdi Y'nin ne? X Y'den geride mi kalmış? Ha, Z'den geride kalmış. Burada önemli nokta şu. Bak, birinci durumda X ve Y buradayken ikinci durumda Y geride kalıyor. Yani X'in Y'den hızlı olduğu görünüyor değil mi? Y küçük X, bu görünüyor bir defa. Hatta Y ile Z arasındaki mesafe de açılmış. Aynı şekilde Y küçük X, bu da görünüyor. Fakat X ile Z arası... Ne dedim ben? Y küçük Z. Z bu Z. Pardon. Hatta şuraya bakın. X ile Z arasındaki mesafe kapanmış. Demek ki Z X'ten küçük. Anlaştık mı? Yani X Z'ye yaklaşmış. Bakınız burada ne olmuş? Y ile Z arasındaki mesafe açılmış. Buradan yola çıkarak biliyorum ki ben Y, pardon şurada Y Z'den küçük. E zaten X Y'ye geçtiği için Y X'ten küçük ama X ve Z'yi inceleyecek olursam ikinci durumda mesafe kısalmış. Demek ki X Z'den daha hızlı. Yani Z küçük X. O zaman sıralayalım. Ne diyeceğiz? En küçük Y, Y küçük, Z küçük, X. Güzel. Y küçük, Z küçük, Y küçük, Z küçük, X. Edirne. Bir sonraki örneğe bakalım. Bir araç gideceği beş yüz kilometrelik yolun yarısına geldiğinde hızını saatte elli kilometreden yüz kilometreye. Ham. Bir araç. Şurası iki yüz elli kilometre. iki yüz elli kilometre. Burası da aynı. Tamam, beş yüz kilometre. Yarısına geldiğinde hızını elliden yüze çıkartıyor. Yani demek ki başlangıçta elli kilometre hızla gidiyormuş. Yani burayı beş saatte almış. Geride iki yüz elli kilometrelik bir yol var. yüze çıkarmış buradaki hızını. yüz kilometre bölü saat. iki yüz elliyi de iki buçuk saatte alacak. Ee, iki buçuk saatte gidecek. Evet. Buna göre yüz kilometre çıkar. Araç planlanan süreden kaç saat önce yolu bitirir? Yarısına geldiğinde hızını beş yüz kilometreden. Ha, planlanan yol demek ki saatte elli kilometre hızla gitmesi. beş yüz bölü elliden on saatte varmayı planlarken burada yedi buçuk saatte varıyor. on eksi yedi buçuk, iki buçuk saat erken varıyor. Güzel. Bakın başka soru başka yok. Şimdilik bu kadar. Bir video daha gelecek hız problemleriyle ilgili. Sonrasında tabii ki yeni konuya geçeceğiz. Umarım verimli olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.